Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne izliyoruz arkadaşlar? Dünyanın en uzun yani sıralaması, hayvanların boy sıralaması izleyelim. Bit. En küçük hayvan. Pire. Siyah karınca. En çok insan öldüren hayvan. Oha, sivrisinek mi? Güve. Antenlerin çıkan sinyallerle yol bulabilirler, dışında kördürler. Smallest frog. En küçük amfibidir ve zehirlidir. Çoban yarası yarasadır, en küçük memelidir. Palyaço balığı, anemon zehri ona zarar vermez. Gergedan böceği boyuna en güçlü hayvandır. Boyuna göre. Hamsiler eşi tüm dünyada yaşar. Bir hummingbird en küçük kuştur. Çöl faresi hiç su içmezler. Peygamber devesi kurbağa bile yiyebilirler. Oha. Tarantula hiç insan öldürme vakası olmamıştır. Güvercin erkeklerin gergedan daha parlaktır. Istakoz biri onları öldürmezse sonsuza kadar yaşarlar. El kedisi bazı türleri 3000 TL'dir. Elektrikli lambalı bir prizden 5 kat daha fazla elektrik üretebilir. Kel kartal, somon niye masada döndü? İnsan kıl rengi çeşitli olan tek hayvandır. İnsanı da göstermiş. Tek çürük uçları 50 futa kadar çıkabilir. Batılı goril insanlarda tam 20 kat. Kar leoparı. Deve kuşu saatte 75 km hızla koşabilir. Oha. Aslan ormanların kralı denir ama ormanda yaşamazlar. Bengal kaplanı en büyük kedi türüdür. Oha, ne alaka. Bazı türler bir tonu geçebilir. Su aygırı, komodo ejderi, salyaları bile çok zehirlidir. Deniz ineği hiç insan öldürmemiştir. Gergedan 144p'den daha kötü. Fil foku. Afrika fili kulakları yelpaze göre görür. Büyük beyaz 300'e yakın dişi vardır. Anakonda 15 insan birden sıkarak öldürebilir. Kambur balina, dev kalamar, mavi balina gelmiş geçmiş en büyük memelidir. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.